Banu, söze nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Keşke bunları sana yüz yüze anlatmaya gücüm olsaydı. Ama aslında hiçbir şeye gücüm yok bu sıralar. Kanser olduğumu söylemeye de. Bütün o ilişki istemiyorum cümlelerinin yalan olduğunu açıklamaya da gücüm yok. Her şeyden önemlisi hayatımın son günlerinin tek ve en güzel şeyinin senin aşkın olduğunu söylemeye gücüm yok. Evet, hayatımın son günlerini yaşıyorum Banu. Senden önce bu günleri dolu dolu yaşamaya dair bir söz vermiştim kendime. Ama sen geldin ve bütün planlarımı alt üst ettin. Aşkın planı, saati, matematiği yoktur biliyorum. Bildiğim tek şey seninle yaşadıklarımın hayatımın en güzel zamanları olduğu ve artık o zamanın sonuna geldiğim. Ben ölüyorum Banu. Yavaş yavaş, eriye eriye ölüyorum. Ölümden korkmadım ama beni hasta halimle görecek olmandan ölesiye korkuyorum. Bu yüzden bu işi kendim bitirmeye karar verdim. Sanırım şimdi elveda deme sırası bende. Can.